Fakat konumları istediğim gibi değil. Dolayısıyla buradan ayak olarak tanımladığım elemanı seçiyorum. Sağ tuş menüsünden Edit Structure diyorum. Ve buradan oryantasyonunu değiştiriyorum. Kontrol ediyorum. Elemanım istediğim konuma gelmiş. Aynı şeyi son elemanımı da düzenliyorum. Böylece bütün ayakları düzenledim. Üstteki profillerin 45 derece açıyla birbirlerine oturmasını istiyorum. Dolayısıyla yine yukarıda profil düzenleme komutlarından miter komutunu çalıştırıyorum. Seçim sırası burada fark etmiyor. İlgili profilleri seçerek 45 derecelik kesimlerle bunları birbirine birleştiriyorum. Komuttan çıkmadan devam ediyorum ve diğer profilleri de düzenliyorum. Sağ tuştan Enter diyerek çıkıyorum. Böylece profillerimi düzenlemiş oldum. Oluşturmuş olduğum bu yapının yanına bir merdiven ekleyeceğim. Yukarıdan ladder'ı seçeceğim ve bu işleme devam edeceğim. Fakat öncesinde ayarlardan merdivenimin ölçüsel ayarlarını yapıyorum. Burada herhangi bir ölçü değişikliği yapmayacağım. Aynı şekilde kafesli ile ilgili ölçü ayarlarını inceliyorum. Buradan da herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bu şekilde merdivenimi çizimime yerleştireceğim. OK diyorum ve ladder komutuyla devam ediyorum. Daha rahat çalışabilmek için merdivenimi getirmeden önce buradan çizgi modeline geçiş yapıyorum. Tekrar ladder komutunu kullanıyorum. Shift sağ tuş ile From seçeneğinden köşe noktasından 600 birim ileriden merdivenimi oluşturmaya başlayacağım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ortho modunu kullanmak faydalı olabilir.
Kesişim noktasını yakaladım. Devamında merdivenimin ne kadar önden başlayacağını belirtiyorum. Burada 150 milim girdim ve Enter'a bastım. Merdivenim oluştu. Dikkat etmiş olduğunuz üzere sol taraftan 600 milim boşluk bıraktım ve merdivenim 150 milimetre ileriden başladı. Çelik konstrüksiyon yapımın hizasına kadar ilerledi ve daha sonra biraz önce ölçü bilgilerini tanımladığım şekilde kafesi ve merdiven yapısı oluştu. Tekrar Shape modeli alarak çizimimi kontrol ediyorum. Evet, modellememde herhangi bir problem gözükmüyor.